Ye bakalım Onur, ye bakalım. Sabah günaydın Onur.
Günaydın Alper. <laughs>
Ne yiyorsun?
Bak, mercimek çorbası içinde nohut, pilav var ve keten tohumu. Yanında turşu, mandalina suyumuz, zeytin, pekmez, basmati pilavı. Bu ikisi birlikte bol demir kaynağı demek.
Oo.
<laughs> Ve kahvaltı sonrası Alper'in tatlısı. <laughs> Olimpiyatlar eşliğinde. <laughs> Hadi bakalım Alper, afiyet olsun.
Onur yine bir sabah kahvaltısı.
Biraz benzer. Same same but different. <laughs> Alper beni çekme ya.
Şu yanlardan saçlar böyle.
<laughs> Evet. Sabah modu.
Sabah modu. Sabah modu da bu arada saat 1.
<laughs> Yeşil mercimek, pilav, basmati pilavı ve nohut, keten tohumu da var içinde. Yanında salatamız, havuç ve marul, zeytin, mandalina suyu Alper bitirmiş bile.
<laughs> Bitirdim Onur ya.
Bunlar akşamdan kalanlar. Momo, hani sabah böreği gibi düşünebilirsin Alper. Patates kızartması, biber salçası ve muz ödül. <laughs> Ay, sonra da çayını içersin artık.
<laughs>
Ne yapıyorsun Cemile?
Dikiş çekiyorum.
Vay. Çikolata yemişsin galiba sen. <laughs>
Kendim verdim de iyi verdim.
Ay bakayım. Vay vay vay. Yakasını dikiyorsun galiba. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kuşlarına bakayım biraz da. Mama yiyorlar onlar da.
Günaydın Onur.
Günaydın Alper.
Ne var içinde?
İşte görüyorsunuz zaten her zamanki çorbamız. Havuç, ceviz ve değişiklik olsun dedik.
Oo.
Mantar yaptık böyle ekmek arası.
Ne mantarıydı ya o?
Mantar sote.
İstiridye mantarı. <laughs>
Mandalina suyu, zeytin, Trakya Çiftliği'nin bir krem peynir türü. Bunları size iş yerinde çeşit olması açısından gösteriyoruz. Tamam mı? Ya da evde.
No, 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 no. Kedi aldık biz bu eve. Kuşlar kaçtılar arkadaşlar. Bu da Mart karı.
Ben mi Mart'ta?
Kardan bahsediyorum aşkım ya.
Ama Mart'ta doğdum, benim için de <laughs> geçerli.
Mart'ta mı doğdun?
<laughs>
Böyle kar var mıydı Mart'ta Onur?
Ya geçen yıl da yağmıştı Mart'ta, doğum günümde. Kardaydık.
Yine kar, yine kar.
<laughs> Tadam. Ne yiyeceksin şimdi Alper?
Ben tost yiyeceğim Onur.
<laughs> Vay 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 vay.
Bana tost yapıyor Onur.
Nereyi gösteriyorsun?
Öyle karları gösteriyorum Onur. Gürültü, şehir gürültüsü, kar. Şehir gürültüsü, kar. Sinyaller, kargo şeyler, sirenler, yerler.
Yerler. Bari gökyüzünü göster.
Bari gökyüzünü gösterdi yani Onur. Bir yere ayasayım, aşağıya göstereyim. Donmuş camlar.
Kedin nereden göya kedi?
Kedim gitti ya.
Apartmana gelmiş bir kedi. Dağınıklık.
Dağınıklık.
Pis çamaşırlar.
O kerevizlerin kabuğu şeyleri, sapları.
Vay. Tost makinen iyiymiş Alper.
El yapımı Onur.
<laughs> Böyle eziyorsun şu tencere ve tava arasında tost.
Handmade, handmade. İzmir usulü.
<laughs> Ya öyle yapıyorlar değil mi? Düdüklüde ne var ya?
Nohut vardır, ne olacak? <laughs> Nohut vardır, ne olacak yani?
<laughs> Nohut.
Veganlar nohuttan başka ne yer ki? <laughs> Nohut, nohut, nohut.
Nohut, nohut, nohut.
<laughs> Vegan yazarlar, nohut yerler.
<laughs>
<laughs>
Bu mezelerden kullandın ha? Tofu. Ay.
Ve bugünün menüsü sabah kahvaltı. Günaydın Onur tekrar.
<laughs> Çok oldu kalkalı Alper.
Kediyle uğraştın değil mi?
<laughs>
Arkadan da bir Cemile geliyor.
O da istiyor ya.
<laughs>
Tost istiyorum dedi.
Yok, istemem, istemem.
Havuç rendesi tost.
İyi.
Vay vay vay. Alper, tofulu tost mu bu? Göstereyim mi içini?
Tofulu tost Onur.
İçinde meze de var. Oo, biraz malzeme az mı
Oo.
Ben sizi sevdiğim
koymuşsun Alper? Bir ısırık almışsın.
<laughs> Göz hakkı Onur.
Tamam. Bak zeytin ve havuç da var her zamankinden.
Zeytin ve havuç var.
Ne yiyorsun Cemile?
havuçlu ekmek,
Ay bu tost mu?
tost.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Günaydın Onur.
Günaydın Alper. Kendini de göster. <laughs> Göster bakalım. Uhu. Soya kıymalı omlet Alper'in.
Oo.
Bu da benim patatesli en sevdiğim omlet. Tabii ki nohut unlu, mercimek unlu.
Uf.
Tarifi şurada. <laughs>
Şurada. Şu nerede? Şurada.
Şurada bir yerde. Aslında aynı değil mi Alper? Orada da nohut var, burada da <laughs> nohut var, burada da mercimek var. Ama bunlar çorba.
Same same but different ha.
Yes. <laughs> Yanına biraz ekmek oluyor tabii.
<laughs>
Omlet olunca. Akşamdan kalma patatesler ve zeytin.
Zeytinler, zeytinler.
Alper'in çayı.
Alper'in çayı.
İncir tatlısı mı yaptık?
Çay, çay.
Çayın yanında. <laughs> Bu incir reçeli de denebilir Alper.
İncir tatlısı ya.
Vay vay vay. Bugün pankek yiyeceğiz galiba Alper.
Oo, çok güzel olmuş Onur onlar.
Gerçekten <laughs> güzel oldu ya. <laughs> Ama tatlı mı tuzlu mu yesek ben karar veremedim. Bu pankek, krep, akıtma.
Hepsi çalışır diyorsun yani.
<laughs> Bilmiyorum, deneyeceğiz artık. İlk deneme. Aşağı açıklamalara yazarız ölçülerini, tarifini.
Günaydın Onur.
Günaydın Alper.
Bugün çiçeğin kızısın.
Akşamdan kalmayın bak rimellerime.
Ha?
Rimel değildi aslında, pardon, göz kalemi.
Oo, barda. Barda marda takılıyorsun galiba.
<laughs> Hayır tabii ki. <laughs> Hayır.
<laughs> Ne peki?
<laughs>
<laughs>
Pijamam gözüküyor mu? <laughs> Pazara özel bak ne yapmışım.
Sabah ne yiyeceğiz Onur? Pazara. Ne yapmışsın?
Mercimek çorbası.
Aa.
<laughs> Ama terbiyeledim Alper. Nohut yoğurduyla.
Oo, oo.
Ne fark edeceksin, daha farklı.
Galiba başka bir şey kalmadı <laughs> yok kardeşine.
<laughs> Evde ne kaldıysa akşam gezince tabii. <laughs> Bak havuç var.
Havuç.
Bunları da yine tabii size çeşit olsun diye <laughs> çıkardık.
Ekmek, evet.
Aslında çorba içeceğiz.
<laughs> Biri banmış oraya Onur.
Nereye Aa, ekmeğini mi bandın?
<laughs> Sahtere bak. <laughs> Çorbaya bastım, ondan sonra da oraya bastım.
Size bakın, kendimi feda edip Zahter'in orijinali Antep yöresinde, Antep şöyle zeytinyağına banılır.
Kendini feda eden adama bak. Ante. Camiye.
Gördüğünüz gibi sonra da böyle zahtere banılır ve
Sahtere bandım. Çok çok kendini feda etmiş bir adama benziyorsun Onur ya.
yenir. Evet.
Aa.
Normalde yağsız besleniyoruz biliyorsunuz.
O şu kim, şu kim? <laughs>
O ne? Ne var orada?
Cemile var. <laughs>
Cemile orada mı? <laughs> Burada.
İşte reçel. İsterseniz bakın vegan tereyağı var. Besel çıkardı. Onunla böyle bal alternatifi de hurma özü. Ekmeğinize tereyağı sürüp vegan tereyağı üstüne böyle hurma özü sürebilirsiniz.
Oo.
Ya da vegan peynirler var. Bir sürü.
O da göstermek gelip gidiyor Onur ya.
Göstermelik. Son kullanma tarihi bile geçmiş Alper.
Yapma ya.
<laughs> 2000 yılı hem de 2 yıl önce.
Yiyelim biz onu bitsinler.
2 yıldır buzdolabımızda duruyormuş Alper bu yenmeden. <laughs> Böyle işte.
Aziz bugün seni ben.